Merhaba arkadaşlar, ben Nurullah Taş. Flutter serimize devam ediyoruz. Bu dersimizde de butonlara bakacağız. Bir tane şöyle library'nin bulunduğu yerde sağ tıklayıp yeni bir paket alıyorum. Buna widgets olsun. Bir tane buton widget'ı ekleyeceğim arkadaşlar. Bu widget'ın içine gelip sağ tıklayıp new file buton tasarımı tasarımı nokta dart diye yeni bir dart dosyası oluşturdum. Şimdi geliyorum arkadaşlar. Bunun içine stateless widget buton tasarlayacağım. Adı hesap makinesi makinesi butonu olsun. Butonu. Bakın şu an kırmızı. Geliyorum arkadaşlar. Üstüne herhangi bir şeyin üstüne. Normalde şöyle bir e, bazen lamba yanıyor, bazen yanmıyor. Android Studio'nun editoryal bir hatası herhalde. E, şu main dart'a geliyorum yukarıdan arkadaşlar. Şu material dart kütüphanesini kopyalıyorum. Kopyalayabilirim ya da pardon şöyle şu kaydı ya da elle yazayım görün arkadaşlar. Şöyle geliyorum. Import material dart diye yazınca geliyor. Tıklayınca hata gidiyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar şu container'ın içine ben bir tane buton ekleyeceğim. Child ne olsun? Flat buton olsun. Aç, kapat. Şimdi ekledim. Şimdi ben main dart'a geliyorum. Şu container'larımın olduğu yerde butonlar burada görünecek dediğim yere şöyle hesap makinesi hesap makinesi butonunu çağırıyorum arkadaşlar. Şimdi çalıştırayım projemi. Bakın şurada alan oluştu ama butonum görünmüyor. Şöyle bir geliyorum buton tasarımına. Çeşitli tasarımlarda bulunacağım. İlk yapacağım iş şu flat butonun üstüne geliyorum. Lamba yanıyorsa, e, yanmıyorsa siz elinizle yapın arkadaşlar. Wrap with sized box. Bu butonun boyutunu ayarlamama yardımcı oluyor arkadaşlar. Şöyle bir genişlik veriyorum. yetmiş, yükseklik veriyorum. yetmiş. Butonun yüksekliğini ayarladım. Sonra geliyorum bu butona bir renk vereyim. Colors nokta deep orange olsun. Sonra bu sized box'ın bir çocuğu buton, bir tane çocuğu da bu butonun metni arkadaşlar. Şöyle şu flat butonun altında Şöyle bir text'ini de verelim. Text. Text'i verirken tabi şöyle child text deyip rakam olduğunu varsayalım. Zaten rakamları bol bol kullanacağız. Mesela dokuz verdim. Şimdi bir oynatayım. Bakın şurada dokuz diye butonu görüyoruz. Şimdi geliyorum şu text alanına, Ctrl Alt L diyorum. Style, text style'ını vereyim. Google Fonts nokta Rubik burada kullanayım. Şimdi text, text style, text büyük harfle text style, metin stilini veriyorum arkadaşlar. Şöyle bir virgül bu widget'tan sonra öncelikle font büyüklüğü yirmi olsun ve gelip şuradan da text color'ı colors nokta black yapayım. Simsiyah bir rengi olsun. Ctrl Alt L ile toparladım. Bir çalıştırayım arkadaşlar. Butonum şurada görünüyor gördüğünüz gibi. Şimdi arkadaşlar geliyorum şu butona. Şuradaki rengi görmüyoruz gördüğünüz gibi. Tıklama olayı, butonun tıklama olayı bir boş olsun. On pressed. Herhangi bir şey yaptırmıyorum şu anlık. Sadece tıklama olayı verdim. Bir çalıştırayım. Gördüğünüz gibi butonun rengi de geldi. Butonu bu şekilde tasarlamış olduk. Şimdi ben bu butonu tasarladım. Mesela gelip şurada bir tane daha hesap makinesi butonu çağırırsam butonu şu widget'ın yanına bir virgül. Şimdi bir daha bir çalıştırayım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar istediğim kadar bu butonu kullanabilirim. Bu arada birbirine girmiş, onu nasıl çözeriz? Şimdi geliyorum şu buton tasarımı kısmına, şu container'ıma margin diyeyim. Edge, inset her taraftan all. Ee, bir boşluk bıraksın. dört nokta sıfır kadarlık. Şimdi çalıştırayım. Gördüğünüz gibi tasarımım tamam arkadaşlar. Butonlarım bu şekilde. Bir iki şey daha yapayım bu arada. Geliyorum şu flat butona. Şekline geliyorum. Shape. Şekilsel bir müdahalede bulunacağım.
Rounded rectangle border, yuvarlak köşeleri olsun istiyorum arkadaşlar. Aşağıya geliyorum. Border radius, sınırların e, yuvarlaklığını ayarlayacağım. Border radius nokta circular, yuvarlak bir ayarlaması olsun. Ne kadarlık bir yuvarlaklık olsun arkadaşlar? Şöyle bir on beşlik bir yuvarlaklık ekleyeyim. Kontrol Alt L ile kodumu bir toplayayım. Şimdi çalıştırayım. Butonlarımız yuvarlak hale geldiler. Bir sonraki derste görüşmek üzere. İyi çalışmalar dilerim.